İbadet lisanı Arabidir. Sual. Yazarın biri her millet namazda okunan sureleri, ayetleri namaz kılarken kendi lisanıyla, yani tercümesini okuyabilir diyor. Öyle midir? Cevap. Diyanet'in hazırladığı Kur'an-ı Kerim mealinin ön sözünde diyor ki: Kur'an-ı Kerim yalnız Türkçeye değil, hiçbir dile hakkıyla çevrilemez eski tefsirlerin ışığı altında verilen manalara da tercüme değil, meal demek uygundur. Kur'an'ın yalnız manasını ifade eden sözleri, Kur'an hükmünde tutmak, namazda okumak caiz olmaz. Hiçbir tercüme aslının yerini tutamaz. İbni Hacer-i Mekki Hazretleri buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'i Arabi'den başka harfle yazmak ve başka dile tercüme edip, Kur'an-ı Kerim yerine bunu okumak, söz birliğiyle haramdır. Arabiden başka harfle yazmak ve böyle yazılmış Kur'an'ı okumak haramdır. Kur'an-ı Kerim'i Arabi harflerle okunduğu gibi yazmak suretiyle değiştirmek bile söz birliğiyle haramdır. Sual Allah yerine Tanrı demenin caiz olmadığını bildirdiniz. 1940'tan 1950 yılına kadar müezzinlik yaptım. Allahü ekber yerine Tanrı oludur dedim. Ezanı da, kameti de hep Türkçe okudum. Namazımı da ayetlerin tercümesiyle kılıyorum. Dinimizde zorluk yoktur. Tanrı kimseye gücünün yetmediğini yüklemez. Bırakın her toplum kendi diliyle ibadetini yapsın. Kimseyi zorla Arap yapamayız. İslamiyetin şartı temizlik ve güzel ahlaktır. Dil değildir hangi dille ibadet edersen et, hiç sakıncası olmaz. Öyle değil mi? Cevap Hayır, öyle değildir. Namazda sureler ve dualar, Arapça okununca, sadece iftidah tekbiri, Allahu Ekber yerine, Tanrı Uludur dense veya başka bir şey söylense, namazın yine sahih ve kabul olmayacağı, bütün fıkıh kitaplarında yazılıdır. Mesela reddül muhtarda açıkça yazılıdır. Hatta selamdan önce okunan duaları bile arabi okumak şarttır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şerifte olmayan duaları okumak bile namazı bozar. Arabiden başka herhangi bir dille namaz kılmanın sahih olmadığını bütün alimler ittifakla bildirmişlerdir. Biz başka milletlerin milli marşlarını tercüme ederek söylesek onlar da bizim İstiklal Marşımızın tercümesini söyleseler uygun görülmez. Her devletin kanununda bildirilen esaslara uymak gerektiği gibi Allahü Teala da bize namazı nasıl kılmamızı emrediyorsa öyle kılmamız gerekir. Dinimizde kolaylık vardır fakat kolayına geldiği gibi dini değiştirmek yoktur. Mesela sizin isminiz İsmet. Günahsızlık, temizlik demektir. Bir kimse sizi Arapça olan İsmet kelimesiyle değil de, tercümesi olan temizlik kelimesiyle çağırsa, İsmet bey yerine temizlik bey dese, ne dersiniz? Bir ismin bile tercümesini söylemek çok tuhaf olurken, namazdaki sureleri Türkçe olarak okumak nasıl caiz olur? Dinde sizin veya bizim fikrimize itibar edilmez. Mu'teber din kitapları ne yazıyorsa ona bakılır. Allahü Teala'nın emri olduğu için ibadet lisanı Arabidir. Dinin sahibi nasıl istemişse öyle yapılır. Başka türlü istemek dine aykırı olur. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini Kur'an hükmünde tutmak ve namazda okumak asla caiz değildir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de benim kitabım Arabidir. Kur'an'ı Arabi lisanla indirdim buyuruyor. O halde Allahü Teala'nın melekle indirdiği kelimelerin, harflerin ve manaların toplamı Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim Arabiye bile çevrilse yine Kur'an olmaz. Kur'an'ın açıklaması olur. Manası bozulmadan da bir harfi bile değişince Kur'an olmaz. Fetavayı fıkhiyede buyuruluyor ki Kur'an-ı Kerim'i başka dile tercüme edip Kur'an-ı Kerim yerine bunu okumak ve Kur'an-ı Kerim'i Arabi harflerle Okunduğu gibi yazmak suretiyle değiştirmek bile söz birliğiyle haramdır. Kur'an-ı Kerim'i böyle yazarken ve başka dile tercüme ederken Allah kelamının icazı bozulmakta, nazm-ı ilahi değişmektedir. Bunun gibi sebeplerle de Kur'an-ı Kerim'in tercümesi namazda okunamaz. Namaz haricinde her milletin kendi diliyle dua etmesi caizdir vaaz ve nasihati kendi lisanıyla yapması gerekir. Din için yapılacak diğer bütün hizmetler de böyledir. Diyanet İşlerinin Kararı Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun 4-12-1997 gün ve 103 sayılı kararı da özetle şöyle. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayetinde olduğu gibi, Peygamber Efendimiz'de namaz kılmayı tarif ederken Kur'an'dan hafızandakilerden kolayına geleni oku buyurmuştur. Bu itibarla namazda Kur'an-ı Kerim okumak kitap, sünnet ve icma ile sabit bir farzdır. Kur'an sadece mana olarak değil, Resulullah'ın kalbine elfazı yani sözleriyle indirilmiştir. Bu elfazdan başka lafızlarla ifade edilen mana Kur'an değildir. Çünkü indirildiği elfazın dışında hatta Arapça bile olsa başka sözlerle ifade edilen mana Kur'an değildir. Kur'an kavramında sadece mana değil bir rüknü olarak onun elfazı da vardır. Bunun için tercümesine Kur'an denilemeyeceği ve Kur'an hükmünde olmadığı konusunda İslam alimleri görüş birliği içindedir. 1926'da Göztepe Camii imamı Cemal Efendi'nin Cuma namazında Kur'an-ı Kerim'in tercümesini okuması üzerine İstanbul Müftülüğü, Diyanet İşleri Reisi Rıfat Börekçi'nin de imzası bulunan müşavere heyeti kararında denmiştir ki, namazda Kur'an okumak, icma ile farz ve Kur'an'ın herhangi bir tercümesini Kur'an yerine koymak asla caiz değildir. Bu husus, İslam alimlerinin icma ile sabittir. Bu bakımdan Cemal Efendi'nin vazifeden alınmasına zaruret hasıl olmuştur.